Instagram'da Reels izlerken karşıma bu ürün çıktı. Duş için su filtresi. Ben böyle bir ürün olduğunu bilmiyordum ve hemen ChatGPT aracılığıyla derin araştırmalara girdim. ChatGPT tabii ki internetten bulduğu bilgilerle bu ürünün klorlu su, pas ve tortu gibi yabancı maddeleri etkili bir şekilde giderdiğini ve bu sayede cilt kuruluğu, saç dökülmesi veya tahrişe sebep olan klorlu su sebebiyle bu anlamda bir iyileşme alabileceğimizi, hatta egzama ve sedef hastalığı gibi cilt rahatsızlığı olanlara da iyi gelebildiğini yazmış. Bir tane de Ekşi Sözlük'ten kullanıcı yorumu almış. Demiş ki Ekşi Sözlük'te bir kullanıcı duş filtresiyle kullanım sonrası saçlarının daha yumuşak bir doku kazandığını belirtmiş. Tabii ki ben de bunları merak ettiğim için ürünü satın aldım. Bir de tabii ki su kalitesini ölçmek için şöyle pH çubuklarıyla beraber TDS Meter diye bir cihaz aldım. Öncesi ve sonrasını gelin test edelim. Öncelikle herhangi bir filtre olmadan benim duşumun suyunun kalitesini ölçelim. Cihazda şu anda açtım, 0 görünüyor. Suya soktum. 193 şu an gördüğümüz. Şimdi de bir pH çubuğuyla ölçelim. Bunu buraya takacağız ve 10 saniye bekleyeceğiz. Ne bok anladık biz şimdi bu işten? Vallahi arkadaşlar burada gösterdiğine göre en doğala yakın, yani 7.0 çıktı. pH değeri iyi anlıyorum. Ben yanlış biliyorsam lütfen beni düzeltin. Şimdi filtreyi uygulayıp bir de öyle yapalım. Şimdi de filtrelediğimiz suyu ölçüyoruz. Aynı çıktı abi. Değil mi? 193. Diğeri kaçtı?
193.
Evet, bunda aynı çıktı. Filtre sonrası pH değeri ölçümü de gördüğünüz gibi yine aynı çıktı. Yani aslında iyi seviyede çıktı. Şimdi mecburen ben bu videoyu iki part halinde yapacağım. İkinci partta uzun süredir sedef problemi yaşayan çok yakın bir arkadaşım var, sevgili Ozan. Onun da kullanmasını sağlayacağım. Bir tane daha aldım. Ben de evde kullanacağım. Böyle bir ay sonra falan bakalım onun sedefine iyi geldi mi? Benim işte sivilcem falan oluyor. Ona bir şey değişti mi? O zaman göreceğiz. Bu ölçümlerle alakalı bilgi sahibi olan da yorumlara yazsın lütfen.